Murat Reis Çamlık e, Kamping diye bir yer var. Oraya geldik. Manzara çok güzel.
Kamp
Karavanı hemen böyle koyduk, göstereyim.
alanı.
Buraya da masamızı koyduk. Şimdi yemek yapacağız.
Şimdi salata yapıyoruz.
Evet, şimdi salata yapacağız.
Meşhur salatamı
<laughs>
bilenler bilir.
Yani fiyat olarak biraz pahalı, iki yüz T L ama bence değer.
Aslında çok da pahalı değil ya.
Çünkü buradaki işte denizden ücretsiz yararlanıyorsunuz.
Şezlong
Şezlonglardan falan.
evet.
Ve denizi direkt görüyor karavanımız. Elektrik, su hepsi yanımızda. Karavan için çok uygun. Hemen yolun üstünde de çadırcılar için yer var.
Biraz gezdirsene şöyle şuraları.
Eğer, eğer çadırı olan varsa onlar da gelebilir.
Şunlar herhalde çadırcı var diğer şeyler.
Evet, şu an karavan olarak bir biz varız. Bir de şuradaki karavan var. Şu yolun üstünde gözüken yerlerde küçük evler var. Ee, şu gösterdiğim yerde de ana yol geçiyor ama hemen üstünde çadırcıların kaldığı yerler var.
Ana yol geçiyor.
Böyle yol ayırıyor. Aynı yer ama Murat Reis diye geçiyor. Tuvaletler de çadırların olduğu yerde. Karavancıların genelde içinde tuvaletleri olduğu için e, plaja koymuşlar herhalde. Yani tuvalet yok plajda. Ama bizim için çok bir eksisi olmadı. Zaten karavanda mevcut olduğu için. Böyle güzel bir yer. Şöyle karavanı da göstereyim. <laughs> Takılıyoruz.
Karavanı gezdirsene biraz.
Tavsiye ederim. Efendim?
Bizim karavanı biraz gezdir. Çünkü Hera'nın çok videosu yok YouTube'da.
Evet, Hera modeli. İçerisi biraz dağınık ama şöyle göstereyim. Şöyle. Bu normalde masa ama yatak haline çevirdik biz. Genelde yatak olarak kullanıyoruz. Şöyle ikili ranza var altlı üstlü. Burayı da genelde eşya için kullanıyoruz. Şu kapı e, tuvalet ve duş için kullanılıyor. Portatif tuvaletimiz var. Burada dolap. Dolabın üstündeki kapaklı yerde eşyalar var. Yani karavan için daha detaylı e, video çekeriz. Ama genel olarak böyle. Güzel, karavandan da memnunuz.